Hepinize arkadaşlar, kanalıma çıkarmış geldiniz. Sizlerle birlikte Youtubers Life nasıl indirir onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak linki ben size aşağıda vereceğim. Burada direktmen giriyoruz. Sonra aş e, burada girsin hemen arkadaşlar, size göstereyim. Sonra buradan aşağı iniyoruz. Burada teker teker linkler var. Ben buradan bunu seçeceğim. Siz de bunu seçin. Ben size bunu öneririm. Hemen girelim. Sonra burada saniye var. Bunu bekledikten sonra burada aşağıda e, çıkacak. Ona e, indir diyeceksiniz buradan. Sonra buradan yine de indir diyeceksiniz. Bundan e, buna e, oradan bastığınızda şey reklam çıkabilir. Sonra e, buradan siteyi kapatıp yeniden e, bakarsınız. Bu arada Youtubers Life seri olarak gelecek. Biraz ara vermiştim. Zaten şu e, her gün de gelmez video. Şuradan yine de indir diyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan iniyor. Ondan sonra kurulumunu yapacaksınız ve e, oyn oynayacaksınız. Ben buradan indiriyorum. Seri olarak gelecek. E, bu da videodan önce bir çekim demiştim. O da olmadı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.